Tamam. Şu an videodayız aynen. Ben sabotaj yapayım, öyle oynayalım. Tamam hadi başla. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bu arada. Sonunda oyuna başlayabildim yani 3 sene geçmesine rağmen. Bir tane yayın yaptık bu daha demin. İnternet kötü olduğu için yayın yarıda kesildi. Şimdi video çekiyoruz. Yayınımız yarın olacak.
Bir dakika, şu börekleri koyayım.
Nereye? Şuna mı?
Evet, şu an oyuna giriş yapıyoruz.
Baba.
İlk başta bombayı biz durduracağız arkadaşlar. Pingim normal.
İyi bak.
Pingim benim normal. Tamam.
Yo, ben de.
Ha, anneciğim.
<laughs>
<laughs>
Anneciğim şu camı açın. Şey gelsin, soğuk gelsin.
Sesi kötü gidiyor.
Sence hangi yeri kuracağım?
Gelsin.
Bak çok güzel bir tahmin yapacağım. Söyleyeyim mi?
Evet.
A ya da B'ye kuracaksın. Ne kadar zekiyim değil mi? Ve B'ye kurdum.
Ne?
Süper beynimi kullanarak bunu çözebildim.
O çıkanlar mı Aynen. Daha da
Güzel.
Neredesin acaba?
Ya.
Helal. Ama bomba gidiyor. Tövbe tövbe. Hadi hadi.
Güzel.
Ne?
Patladı.
Evet arkadaşlar. Böylelikle ilk roundu biz kazanmış oluyoruz.
Edemezsin işte.
İkinci rounddan devam ediyoruz.
Nereden çıktı?
Evet.
Evet. Ay, tamam yardım edeyim.
Ben şuraya gideyim. Her iki tarafa giderse de görürüm.
Sıcak nasıl bilmiyorum.
Bir saniye, oyunun sesini de açalım. Tamam.
<laughs>
Var ya, sabrilik yaptım, bir an öldüremeyeceğim dedim böyle. Çakallık yaparak.
Kafayı çıkartıyor bir de sağa sola bakıyor.
<laughs> Aynen aynen. Bir çakallık yaparak yine ikinci roundumuzu da kazandık. Güzel.
Bak şimdi seni buraya getireceğim. Getireyim.
Getir bakayım. Yakında Klan Savaşları videosu da gelecek arkadaşlar. Takipte kalın.
Oha artık ya. Oha artık ya. Oo.
Abi!
Oo.
Oha! Evet, çok çok güzel bir headshot yedik. 300 yılın headshot'ı bu. Adamın o kadar canını indirdik. Tek kurşunla ağzıma koydu şu an. Ben şu an yerlerdeyim gençler. Çaktırmayın.
Evet, şu bayram sitesi dikkat çekti.
Bozmuyorum ama. Kesin A'da. Evet, bomba kuruyor. Desem yalan olur.
Bak şimdi bombayı öyle bir yere koyacağım.
Yapma, mermi bitti.
Oo, işte bu be.
Aa, yok böyle bir şey ya. Evet, bomba bize geçti. Şimdi bekle oğlum sen. Nereye gitsem acaba?
Getireceğim.
Aha.
Anne sen
Hı hı.
istersen.
İşte.
Abi annem pişti herhalde. Çok durmadan su. Artık azıcık su yollayayım mı içeri?
Hı?
Su yollayayım mı içeri?
Bir dakika.
Ha? Neye bak o kadar yok.
15, 14, 13, 12.
Ne lan bomba ha?
Abi yapma be. Son bir saniyeyle kaçırdım. Tüh be.
Hayır. Hayır.
Durduracaksın, en az 10 saniye gerekiyor da. Yapma be.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Benim videomda beni eziyor. Lanet olsun. Lanet olsun böyle video. Aga nereden?
Bu sefer eminim ki A'ya gideceğim.
Kesin A'ya gideceğim canım. Hiç şüphen olmasın yani. Aha gördük adamı.
Tamam.
Bomba kuruldu.
<laughs> Çok güzel yalan atarım gençler. Sıkıntı yok. Tamam gelirim birazdan. Bir tane füze atıldı.
Oha. Nereye kurdun mu? Oha yok. Bulamıyorum. Ya Allah kahretsin ya.
Oğlum yani sen bana bırak bu işleri, anlatabiliyor muyum?
Zula kazandı.
Yani sabotaj uzmanıyız biz. <laughs>
Tabii canım. Adam 3'e 2 geçtim değil mi?
Hadi bismillah, son round lan. What the what the what the. Daha doğrusu bir round daha var da. Sıkıntı yok.
Ya.
Zula kazandı.
Na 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 na. It's the motherfucker. Abi yok böyle bir şey. Na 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 na.
Bal.
Evet arkadaşlar, çok çekişmeli bir maç. 3'e 3 gidiyoruz. Sıkıntı yok.
Ya A'ya git.
Ananın babasını gördüm lan. Oha. Lan ben nasıl kaybediyorum?
Ne?
Neyse neyse sıkıntı yok arkadaşlar.
Arkacılık.
Lan oğlum ödüm bokuma karıştı.
A'ya gidiyordum.
O neydi lan?
Burada gördüm seni geçerken. B'ye giderken gördüm.
Lan ödüm bokuma karıştı lan. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyle sonlansın artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yenildik, arkadaşımız iyi oynadı. Videoya diyecek bir şeyin var mı?
Like atsın.
<laughs> Benim de diyecek bir şeyim var. Arkadaşlar bu videoya 2 like bekliyorum bakın. Hatta 5 yapıyorum. Arkadaşlar ilk videoya 5 like yapın. Yarın 3 video bak. 3 tane video atacağım yarın. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.